Çene eklemi hastalıkları gerçekten ağrı sebebidir. Buradaki ağrılar baş ve boyun kısmına doğru yayılabilir. Çene ekleminde özellikle bruksizm dediğimiz dişi sıkma problemlerinde olduğunu sıkça görüyoruz. Bunlar hatta diş aşınmalarına da neden olabiliyor. Çene ekleminde bir disk var. Bu disk zaman zaman öne doğru kayar. Açıldığı zaman geriye doğru tekrar geliyorsa buna redükte çene eklemi hastalığı deriz. Yani disk tekrar eski yerine geri gelir. Tam tersi eğer öne doğru geçip orada kalıyorsa ve geriye doğru gelmiyorsa buna da non-redükte çene eklemi hastalığı diyoruz. Bu tabii aşama aşama ilerliyor bu hastalık. Önce belki bruksizm dediğimiz diş sıkma, sonrasında redükte olması, sonra non-redükte olması ve en son artık çene ekleminin dejenerasyonu dediğimiz çene ekleminde kireçlenmeye kadar gidebiliyor. En büyük sıkıntı ağız açıklığının azalması. Normal ağız açıklığını biz üç parmak gibi tarif ederiz. Kişinin ağız açıklığının üç parmak kadar olması, yani kırk milimetre kadar olması gerekiyor. Eğer bu ağız açıklığı azalırsa tabii özellikle yemek aktivitelerinin zorlandığını görebiliriz.